Kemal Bey, bakın anlattığım her şey gerçek. İster inanın, ister inanmayın ama benim ne o kurgu şirketiyle ne de klip çekimiyle hiçbir ilgim alakam yok. Muhtemelen o gün kaçmasaydım Yaz benim bir taraflarımı kırmıştı.
Gerçekten korktuğun için yani. Buna inanacağımızı düşündün sen de. Ya bir şey diyeceğim, ben oradan böyle salak aptal birine mi benziyorum?
Kemal Bey, inanmak zorunda değilsiniz. Ama bakın, bu olanlar, geçmişte yaşananlar hepsi oldu. Hakkınızda yalan haber yapan fenomeni hatırlamıyor musunuz? Yaz onu hastanelik etmedi mi? Hepimiz hatırlıyoruz bunu.
Sen söylemişsin, o da yazmış. Sosyal medyacınız doğruladı aşk haberini diyor bir de bana.
Ya yalan, vallahi yalan ya. Ben hiçbir şey yapmadım. Önüne gelen haberci oluyor. Ayrıca da siz hiç merak etmeyin. O benim bir elime geçsin var ya, onun ben gelmişini ge... Bir de ben doğrulayayım seni. Vurdum onu. Öldürdüm seni.
Ay evet ya, ben ne uğraşmıştım o fenomenle. Hatırlayın, Yaz'ı o kadar zor kurtarmıştım ki o işten. Allah'tan çocuk parayı kabul etti. Ay yoksa...
Ah hatırladım. Bir de şey vardı. Eski sevgiliniz Yağmur. Ya Yaz onu herkesin içinde dövmeye kalkmadı mı? Bunların hepsini ekranlarda izledik biz. Billboardlarda fotoğrafınızı yırtan Kerem'in fanları. Hatırlıyorsunuz değil mi onu?
Açıyorum ben seni. Düzgün yapıştır. Dikkatli ol.
Hadi hadi birazcık daha sağ.
Hadi hadi hızlı ol çabuk.
Hızlanmalıyız. Çabuk ol.
Ne yapıyorsunuz siz? Git, in aşağı.
Biri geliyor, hadi kaçalım, hızlı olun.
İn. Vallahi parçalarım. İn. Anlamıyorum ya. I love Kerem'miş. Ben size gösteririm. Siz şimdi görürsünüz. De! Kimse de benim tasarladığım afişleri bozamaz. Duydunuz mu? Yemin ediyorum bir dahaki sefere boya sıkmam ha.
Kerem'miş.
Ay ben net hatırlıyorum. Yani tazminatını ödemeseydik kızlar şu an şirket dava etmişti.
Yani tamam. Bazı fevrilikleri olabilir ama sana neden saldırsın ki? Hem sen eğer suçsuzsan bunu ispatlamanın bir yolu vardır elbette, değil mi?
Efendim?
Kemal Bey, Yaz geldi.
Yaz mı geldi? Alın içeri.
Benim burada olduğumu biliyor mu? Ya bak.
Abartma, otur.
Ee, ben Yaz'la ilgilenirim. Sen gerçekleri anlatmaya devam et.
Aslı geliyor şimdi. Sen değilsen kim bu herif ya?
Aslında bunu anlamanın kolay bir yolu var.
Anlat.
Şirketinizin ortak bir veri ağı yok mu? Hani şu bütün şirketlerin kullandığı ortak veri ağı. Bu ortak şirket veri ağlarına bağlı olan bütün tablet ve telefonların, cihazların hepsinin veri analizini yapın. Eğer bunu birisi yaptıysa zaten arkasında dijital bir iz bırakmıştır kesinlikle.
Görüşürüz Mehmuş'um. Sen de öpüyorum seni.
Tatlım hoş geldin.
Hoş buldum.
Ay bu ne güzellik.
Ah o senin güzelliğin. Ne haber?
İyi tatlım ne olsun, şirket çalışıyoruz. E hadi gel bir kahve içelim.
Ben sana Kemal'i soracaktım. Kemal nerede biliyor musun? Ya bir müzik meselesi vardı da onu konuşacağız.
Hmm. Tatlım onlar Murat'la stüdyoya kapandı. E belki de dediğin bu müzik meselesi için çalışıyorlardır. Hmm. Ve çalışırken rahatsız edilmeyi sevmezler bilirsin. Ben de diyorum ki acaba bu fırsatı mı değerlendirsek? E çok uzun zaman oldu. Belki bana anlatmak istediklerim vardır.
Ben seni çok ihmal ettim değil mi?
Çok.
Hadi gel.
Şimdilik gidebilirsin Sinan. Ama gözüm üzerinde. Hala benim birinci şüphelim sensin.
Aslı'ya da bir veda edeyim ben.
Aslanım aşağı indi, odasında değil.
Buyurun Kemal Bey, bizi çağırmışsınız.
Cenk gel benimle. Arkadaşlar herkes bir işini gücünü bırakabilir mi?
Son zamanlarda bu şirketten çok fazla bilgi sızmaya başladı. Gizlilik sözleşmesi yaptık ama aramızdaki hainliği durdurmaya yetmedi. Şimdi son kez güzelce uyarıyorum. Eğer her kimse bu dost görünen düşman, şimdi söylesin, adam akıllı tazminatını ödeyeyim, sonra şirketimden defolup gitsin. Ha, yok diyorsanız da eğer, ben araştırmam sonucunda bulursam çok kötü şeyler olur. Haberiniz olsun.
Ne alaka şimdi bu ya? Sinan değil miydi zaten hain?
Ay değilmiş işte. Çıkan oydu.
Ha bir de buraya geldi.
Ay sen bir kafanı kaldırsan neler göreceksin de.
Evet, kimse yok mu arkadaşlar? Güzel. Herkes bahçeye çıksın. Bilgisayarlar, her şey masada kalsın. Hadi.
Kemal Bey, sunumu yetiştirmem lazım.
Önemli değil. Ben sana bir gün daha vereceğim. Bu daha önemli. Hadi. Cenk, bütün bilgisayarları kopyalayıp tamam mı? Bana getiriyorsun. Bütün akışları, veri akışları hepsini istiyorum. Tamam mı?
Tamamdır Kemal Bey.
Kemal Bey, Alice Hanım sizinle görüşmek istiyor.
Merhabalar Kemal Bey. Ben Alice. İsmail şirketten geldim. Mehmet yokken ben şirketi yürüteceğim. Ay pardon, yöneteceğim.
Harikalar diyarına hoş geldin Alice.
Sanki tavşan deliği şu taraftaydı değil mi?
Doğru. Smile Müzik'te bu kadar güzel enerjisi olan birini bilseydim daha önceden gelirdim. Mehmet Bey'le son zamanlarda gerildik biraz.
İltifat ediyorsunuz, teşekkürler. Siz Murat Bey değil mi? Memnun oldum. Mehmet Bey sizden çok güzel konuştu.
Ne güzel. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Müthiş müzik yapıyorsunuz. Bu tindem en çok sizi tanışmak istedim.
Bugün iltifat günü falan da benim haberim yok ya.
Siz güzel bir Türkçe kahve yapıyorsunuz, öyle duydum.
Yok, ben Türkçe kahve yapmıyorum ama çok güzel Türk kahvesi yaptırabilirim.
Türk kahvesi tabii ki. <laughs> Teşekkürler.
Lütfen odama geçelim.
Siz gelmiyorsunuz.
Evet, gelmiyorum.
Ay, hayır, gelmiyor musunuz?
Gelmiyor musunuz Murat?
Peki, şey, geliyorum. Buyurun.
Geliyorsunuz. Buyurun.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Aslı, hatırlıyorsun değil mi? Derya yüzünden beni burada nasıl azarlamıştı?
Hatırlamaz mıyım? Ay bir de akşam o yağmur sinsisi yüzünden olanlar.
Evet bir de o vardı değil mi? Aman neyse. Vallahi artık o günden sonra ne olduysa benim dua kapılarım mı açıktı. Enerjimi gönderdim güzel güzel. Bir gezegen birinden çıkıp diğerine mi girdi ne oldu hiç bilmiyorum. Artık retro bitti herhalde. Ne olduysa çok güzel oldu gerçekten. O günden sonra adamla sanki resmen birlikte gibiyiz. Annem olmasa hiç ayrılmayacağız.
Ne güzel. Yani mutluysan anın tadını çıkar Yaz.
İşler biraz karışık tabii ama mutluyum. Düşünsene. Beni görsün diye delirdiğim adam şimdi beni gözünün önünden ayırmıyor. Ben mi abartıyorum? Ne oluyor bilmiyorum ama iyi şeyler olduğu kesin.
Kemal böyledir tatlım. Hayatına çok zor insan alır. Ama aldı mı da asla vazgeçmez. Böyle saplantıyla bağlanır.
Siz liseden beri arkadaştınız değil mi?
Hmm, çok eski. Düşünsene. Annesi babası bile onu benim kadar tanımıyor. Murat'la ben onun hayatını alıp vazgeçemediği insanlardanız. Gerçi bizden başka kimse de kalıcı olmadı. Umarım sen olursun ya. Ha bu arada Murat'la olan yakınlığınız gözümden kaçtı sanma, çok kıskanıyorum. Yani sanki ben böyle işe güce dalınca iki arkadaşımı da sana kaptırmışım gibi hissediyorum.
Aşkım saçmalama. Bak sana bir sır vereyim. Ben aralarında en çok seni seviyorum.
İyi öyle olsun bakalım. Yalnız şey, ya Murat'ın sana olan ilgisinin normal bir ilgi olmadığını düşünüyorum.
Murat'la iyi arkadaşız ya. Yani öyle özel bir durum yok. Ama aramızda farklı bir durum var.
Nasıl farklı ya anlamadım. Farklı derken?
Yani Murat'la ben... Neriman Hanım değil mi o ya?
Evet Neriman Hanım, e, Murat'a bakmaya gelmiştir. Sen bir şey söylüyordun Yaz. Murat'la sen aranızda farklı ne var? Ne, ne oldu?
Annem Neriman Hanım'a gideceğim demişti. Aşkım benim bir telefonla konuşmam gerekiyor. Seninle sonra ofiste görüşürüz. Öptüm seni.
Yaz, Yaz bir dakika ama bir şey söyleyeceğim. Tam bir şey söylüyordum.
Ne var?
Anneciğim nasılsın güzelim?
İşim var şimdi, kapat hadi.
E, neredesin anne sen?
Neriman Hanım'layım.
Neriman Hanım'lasın. Hmm. Hangi Neriman Hanım bu? Çünkü dünüründen bahsediyorsan kendisi şu an şirkette. Anne neredesin sen?
Ee, bankadayım. Bankacı Neriman Hanım'la beraberim. Dünür nereden çıkarttın?
E sen dedin ya anne sabah ben dünürün yanına gidiyorum diye.
Senin şirkette ne işin var? Oraya gitmek yok dememiş miydim ben sana?
E, ben Murat'ı görmeye geldim.
Ben de bankadayım. Kredi çekeceğim. Dünür'ün parasını ödeyeceğim. Hadi oyalama beni.
Aa. Taksitli alışverişe bile karşı olan kadın kredi mi çekiyor? Gerçekten paraya mı ihtiyacı var ya?
Pardon. Çocuklar işte. Ee, şimdi e, şuradaki hesabımdan elli bin lira çekiyoruz. Tamam mı? Sonra o çektiğimiz parayı şu hesaba yatıracağız. Oradan da onun altındaki hesaba Rize'ye gönderiyoruz.
Direkt sizin hesabınızdan gönderirsek iki kere komisyon ödemek zorunda kalmazsınız.
Siz benim dediğimi yapın. Yani benim kızım da bankacı. Ben de biliyorum. Kişisel hesaplarımı öğrenmesini istemem.
Peki efendim, siz nasıl isterseniz.
Alo. Ha Ayşe, bizim işimiz uzadı. Ben sana elli bin lira gönderdim şimdi bankadan. Ne gerekiyorsa al. Tamam, gelince hallederiz biz. Ya böyle bankadan göndermek bayağı riskli oluyor biliyor musun? Tamam tamam canım. Yok yok, en kısa zamanda döneceğim. Tamam. Ha dur dur kapatma. Ee, senin adresi yollasana bana mesajla. Canım oradaki çocuklardan birini çağır, onlar becerirler. Ha, dönmeden buradan bir de şu kumandalı yataklardan alayım. Doğru. Sağ ol canım. Hadi iyi günler, iyi günler.
Yani farklı bir ilişki ne demek şimdi onu anlamadım. Ne kadar farklı olabilir ki? Hah Sinan. Ne oldu, ne yaptın? Tamam mı? Hallettik mi? İnandılar mı?
Anlattığım her şeye inandılar tek tek. Kemal git gözüm üstünde dedi.
Hmm, yani tam olarak ikna olmadı o zaman. Hı?
I T verileri inceleyene kadar istedikleri kadar benden şüphe edebilirler. Problem değil.
O kadar diyorsun ha?
Yani fikrimi sundum. Hemen beğendiler tabii. Uygulamaya geçirdiler. I T şu an bütün bilgisayarlardaki verileri inceliyor. Tek tek.
Sinancığım, senin bir fikrin yok. Sen beni delirtmek mi istiyorsun? Senin bir fikrin yok. O benim fikrimdi. Fikir hırsızı. Hatırlatırım. O fikir bana ait.
Bu arada çantam odanda kaldı. Onu bir ara alırsın. Ortalık yerde kalmasın. Alırım senden bir ara.
Olur, alırım. O bende. Sen şimdi git ama ulaşılabilir ol. Eğer sana Kemal gerçekten güvensin istiyorsan aradığı her an telefonunu açacaksın.
Canım, bugün değil ama yarın Kemal'in en güvendiği ben olacağım. Merak etme sen.
Etmiyorum ben.
Görüşürüz tatlım.
Kendini zeki zanneden küçük aptal.
Ay ben senin ses duydum. Sen demo kayıt yaptın. Ya senin ses o kadar güzel ki. Ya sen şarkı söylüyorsun değil mi?
Yok aslında ben işin mutfağında olmayı daha çok seviyorum. Enstrümanlar, kayıt süreci, şarkının yaratımı. Sahnede olmak Kemal'in işi ve ona daha çok yakışıyor.
Ama şey düşünmelisin.
Değil mi?
Evet. Senin ses ve senin müzik o kadar güzel ki insanın kalbin içinden giriyor.
Siz nerelisiniz Alice Hanım?
Aa, benim babam Türk ve benim annem İspanyolca ama ben e, şey Amerika'da büyüdüm. <laughs> Ve bu arada bana Alice diyebilirsiniz, tamam mı?
Oğluşlar!
Ay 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 ay.
Kemal Bey toplantıda olduğunu söyledim ama Neriman Hanım...
Ya Canancığım, Neriman'dan önemli mi hiçbir toplantı lütfen?
Ay nasıl özledim seni. Altın kalplim benim. Nasılsın? Çok özledim.
Ben iyi. Anneciğim hoş geldin de bir sorun yoktur inşallah.
Ay yok yavrucuğum, ben işte çocuk toplantı falan deyince zannettim ki siz ikiniz çalışıyorsunuz. Misafiriniz olduğunu anlamamıştım. Çok özür dilerim.
Ben Alice.
Çok memnun oldum. Ben de Neri.
Ben sizi çok iyi tanıyorum. Benim arkadaşım sürekli size konuşuyor ve tabii ki haberden çıkıyorsunuz. Mühteşem Neri.
Ah öyle diyorlar, öyle diyorlar.
Zaten benim arkadaşım sizin mentorluk almış.
Ah, öyle mi?
Evet. Aynen.
Ay ne tatlı.
Dur bir dakika. Ee, sen anne dedin. Sen de anne dedin. O zaman siz kardeş misiniz?
Şöyle, kardeşim benim tabii ki ama e, Neri benim biyolojik annem değil. Murat'ın biyolojik annesi o. Benim manevi annemdir. Çocukluğumdan beri biz birlikteyizdir.
Ya ne güzel. Çok iyi.
Evet, Kemal doğru söylüyor Alice Hanım.
Ya Muratçım, tekrardan söyleyeceğim. Bana Alice diyebilirsin, tamam mı?
A- artık ayıp yani. İki kere dedi kız Murat. Artık Alice der misin Murat?
Alice de, Alice de.
Ya önemli değil. Zaten Murat'ın bu yeteneklerle olmasına artık okeyim. Zaten erkek çocukları annesinden zekasını alıyor değil mi?
Ah, Alice. Alice sana bir şey söyleyeyim mi? Bu benim dilime pelesenk olmuş bir laftır biliyor musun? Murat'a hep derim bu zekanı, yeteneğini babandan değil benden almışsın diye.
Zaten belli.
<laughs> İkisi de öyledir. Murat gerçekten çok yetenekli bir sanatkar.
Çok.
Ama sadece birazcık saftır.
<laughs> Anneciğim istersen biz gidelim artık çünkü Alice Hanım ve Kemal toplantıdalardı.
Ya dur bir dakika Murat'cığım, biz tekrar görüşmemiz lazım. E, zaten ben senin için geldim.
Senin için gelmiş.
Bir, evet, um, sana bir teklifi vermek istedim. Bir iş anlaşması.
Oo dur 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 şimdi. İş anlaşması derken bak baştan söylüyorum, Murat'ı elimden almaya çalışıyorsan kızarım sana bak ha.
Ay no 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 no. Sen yanlış anladın Kemal'cim. Ben kötü bir insan mıyım? Por favor.
Por favor, favor.
Por favor. Ay tabii ki por favor. Bir şey diyeceğim Alice. Ne kadar tatlı, ne kadar zarif, ne kadar güzelsin biliyor musun?
Teşekkürler.
Gerçekten. Bak yanlış anlama.
Ah, estağfurullah.
Bu kırık Türkçenle bile ağzından bal damlıyor.
Ya utandım.
Çok güzelsin.
<laughs> Teşekkürler.
Ah Murat ah. Şöyle prenses gibi kızlar varken sen gittin Karadeniz'de, Karadeniz'de kış vaktinde belli değil.
Ha, sen git. Sen git, sen git. Ne bir şey söyleyeceğim. Söyler beni ayıp ediyor. Söyler misin bana? Bana söylemiyor, ayıp ediyorsun. Kim o? Kim o?
Onunla böyle horon tepelim biz oralarda, tamam.
O kim? Yine söylemedi ya ama.
Ya çok tatlılar gerçekten. <laughs> Çok tatlılar. Ve Murat çok çok yetenekli.
Çok bilip bilmez miyim ben?
Ay yok Murat, ben sana anlatamıyorum. Yani bu kız bize maddi manevi zarar. Ne bileyim git şu içeridekine aşk ol. Ha şuna aşk ol, ne güzel kızıl saçlı.
Gel şuraya çıkalım, gel.
Sessiz de bir tipe benziyor. İnanamayacaksın. Tam rakamı duyduğun anda inanamayacaksın. Şu anda zararımız nedir biliyor musun çocuğum? Heh, otur karşıma. Derin bir nefes al. Zararımız tam olarak dokuz yüz elli sekiz bin yedi yüz yirmi iki lira kırk sekiz kuruş. Yani bunda daha önümüzdeki aylarda altın yükselirse geleceği rakamı sana söylemiyorum, öyle düşün.
Tamam, ben sana zararımız neyse ödeyeceğim. Anlaştık mı? Sen artık daha fazla kafanı tıkıp kendini yorma olur mu? Hem zaten öyle ya da böyle ödeyecektim.
Murat saçmalama istersen. Allah Allah, o ne demek ya? Oğlum senin zararın, benim zararım, benim zararım, senin zararın. Ne demek yani ben sağ cebimden alıp sol cebime mi koyacağım parayı? Ben burada senin geleceğini düşünüyorum Murat.
Anneciğim o zaman onu dokuz yüz elli bin T L kadar eksik düşünemez miyiz? Düşünelim, ne olacak ki?
Ay! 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 Neriman Hanımcığım merhaba. Nasılsınız? <laughs> Hoş geldiniz.
Yani çok hoş gelmedim tabii ama maşallah hepinizi pek hoş buldum.
Öyle hoşuz tabii. <laughs> Malum gençlik. Ah, ne kadar centilmen.
Gel otur buraya gel. Sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın?
Ay. Centilmen adamın hali başka olur. E, ne yaptınız siz şeyi? E, karakoldan haber var mı? Hırsızı bulabildiniz mi?
Yani aslında hırsız ortada ama işlem yapan yok.
Ee, tabii eşkali verdik ya polislere. Annem ondan bahsediyor değil mi anneciğim?
Tabii.
Muhakkak, muhakkak.
Ay şunun asaletine bak.
Nasıl elegan, nasıl zarif.
Kim bu?
Smile Müzik'ten Alice.
Alice. Anladım. Ben sizin derdinizi anladım Neriman Hanımcığım. Biliyorum zararınıza çok üzülüyorsunuz ama merak etmeyin. Annem karşılayacak zararınızı.
Ay yok ne münasebet canım, Allah Allah.
Öyle hemen hayır demeyin sonuç itibariyle. Yani bizim yüzümüzden oldu. Biz olmasaydık başınıza böyle şeyler gelmezdi. Ee, en azından yarısını karşılamamıza izin verin lütfen.
Tamam Yaz, teşekkür ederiz. Bizim buna ihtiyacımız yok gerçekten.
Muratcığım.
Aa, Murat bir dakika. Yani şöyle düşünelim. Evet sonuçta Yaz haklı bu sefer. Bunu bir değerlendirelim.
Neriman.
Aşkım.
Ya ben sana gerçekten gönül koyacağım. Buraya kadar geliyorsun. Az daha beni görmeden gidecektin değil mi? Sırf Murat için geldim. Ben senin oğlun değil miyim?
Bir tanem vallahi ne desen haklısın. Ama şu düğün...
Aa! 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 Ay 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 ayağıma.
Ne oluyor, ne bağırıyorsunuz ya?
Ayağına bir şey oldu bunun.
Ne düğün ya? Düğün. Sen ya, ciddi misin sen?
Yuh, abartma istersen, ne düğün.
Ee, Muratcığım kısmet Allah büyük yani.
Yok be, ne kısmet kısmet diyoruz. Yok öyle bir şey, saçmalama.
Ay Kemal'cim delirme çocuğum. Ay sen de bugün... Ay siz çocuklar bugün iyi değilsiniz. Bir şey var sizde. Evladım sen benim Ferhat'a olan aşkımı, sadakatimi bilmiyor musun?
Biliyorum işte, ondan şaşırdım. Gerçek.
E düğün benim düğün.
Aa! Aa! Kemal! Merhaba. Ben göremedim seni bir anda. Ben buraya şey için gelmiştim. <laughs> Şarkı için geldim ben buraya. Şarkı konuşalım.
Sen şarkı falan yapmıyor muydun? Sen şarkı, şarkı bir şeyler diyordun sen.
Şarkı düğün için şarkı mı?
Şey şarkısı. Beste yaptın.
Sen beste yapmıyor muydun? Sen beste falan diyordun sen.
Beste yapıyorsun. Yeteneklisin. Besteler mi yapıyorsun?
Beste?
O bir anlık öyle yaptım geçti.
Çift seferlik bir şey olsun o zaman.
Bir daha yapsın.
Bir daha yapalım canım.
Bir daha yap. Beste yap.
Bize tutan mı var? İş güç konuşalım.
Aynen. Aynen.
Ünlülük zor biliyorsun. Hadi gel.
Evet siz gidin. Aynen. Hem siz artık ortak sayılırsınız. Çalışın, bir şeyler yapın ya. Şarkı falan.
Ben de ondan bahsediyorum.
Ama işlerim var Yaz. Bak Sinan ben suçlu değilim diyor. Şu anda I T'ciler sistemi kontrol ediyor.
Aman canım sen mi kontrol ediyorsun sanki? Görüyorum öyle boş boş. Şey yapıyorsun, duruyorsun. Hem birbirimize vakit ayırmış oluruz.
Ha, birbirimize vakit ayıralım diyorsun.
Hı. Daha yakından tanırız hem.
Olur. Madem daha yakından tanıyacağız, buna değsin. Güzel bir kaçamak yapalım. Olmaz mı?
Olur. Hadi hemen çıkalım.
Hayır bak Kemal geldiğinde ben hiç bu konuları konuşamadım onunla. Bu hercümerçten. Gerçekten bir oturalım konuşalım, bir soralım. Yani direkt böyle nikahtı, düğündü. Böyle bir çözüm mü bulurmuş? Yoksa acaba hani bu işi çözmek için başka olası durumları mı değerlendirmiş? Lütfen geldiğinde sorabilir miyiz?
Tamam. Kemal geldiğinde soralım. Ama ben Kemal değilim. Neyse yine de sorarız. Nasıl istersen, seni kıracak halimiz yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.